Şimdi alt açma bezlerimizi tanıtmak istiyorum. Alt açma bezlerimiz kırk altıya kırk dokuz arasındadır ve leke tutmazlar. Yumuşaktır, ayrıca esnektir. Yani herhangi bir yıpranma olmaz. Çıt çıtları vardır. Bu da pislendiği zaman kolaylıkla çantada taşıma kolaylığı sağlar bize. Şimdi şöyle açıp göstermek istiyorum. İç yüzeyi bambudur. Bambu en doğalı biliyorsunuz bebeklerimiz için. Dış yüzeyi ise sızdırmaz kumaştır. Bu kumaşlardan renklerini seçebilirsiniz. Korsan, çiçek, tüy desen, tilki, marina, uzay, leopar, çalı kuşu ya da düş kapanı renklerinden birini seçebilirsiniz. Benim tavsiyem en az iki tane alt açma bezi almanız. Yani biri pislendiğinde diğerini kullanmak açısından çok rahat oluyor. Ben alt açma bezlerini sadece alt açma olarak kullanmıyorum. Bebeğimin altına seriyorum. Altına tuvaletini yaparsa yatağa geçmesin diye. Misafirliğe gittiğimde koltuğun üstüne seriyorum. Çocuğum rahat rahat yemeğini yiyebilsin, koltuk pislenmesin, sandalye pislenmesin, bunun üstünde kalsın. Makineye atıp yıkıyorum daha sonrasında. Bunun haricinde su oyunları oynarken kullanıyorum. Yani bu tarafa oturtuyorum. Buraya da su leğen koyuyorum. Suyla oynarken buna dökülüyor. Halı vesaire çevre pislenmemiş oluyor. Tamamen bu konuda çok iyi. Kinetik kum gibi kumlarla oynarken ters yüzeyini kullanıyorum. Buraya dökülüyor. Buradan direktmen topluyorum. Halıya vesaire yapışma olmuyor. Buraya da yapışma olmuyor. Keza aynı şekilde hamur oynama için de bu geçerli oluyor. Temizliğinden emin olmadığım yerlerde altına seriyorum. A V M'lerde vesaire. Ee, en temizi biliyorum ki benim bambu yüzeyim çünkü. Bir de benim oğlum tırnaklarımı çok zor kesiyor. Tırnak keserken de bu tarafını seriyorum. Nereye sıçrarsa sıçrasın direktmen toplayıp çırpabiliyorum. Yani tek bir şekilde kullanış yok. Detaylar için yine benimle görüşebilirsiniz aklınızda soru işareti varsa. Yani diyelim ki bebeğiniz burayı pisletti mesela. Hemen katlıyoruz bir tane üstten. Bir tane içine katlıyoruz, içine katlıyoruz. Tamamen şu an içinde kalmış olduğu şey pisliği altından döndürüp katlayabilirsiniz. Veya da tam tersi, hani daha böyle içinden çıkmaması gereken bir pislik varsa da şu şekilde ortaya alıp o pisliği yine bu şekilde de katlayarak kullanabilirsiniz. Yani her türlü şeye uygun, e, ürünler üretiliyor genelde üretim yapılırken. Böyle katlayabilirsiniz.